Merhaba saygılı arkadaşlarım, nasılsınız? Bizim Rusça dersimize hoş geldiniz. Ve bugünkü dersimizde biz şahis zamirleri hakkında hadi konuşalım. Rus dilinde böyle şahis zamirleri var. Ben, я, sen, ты, o, on, она. On biz erkek için kullanıyoruz. Она bayanlar için. Biz, мы, siz, вы, onlar, они. Onlar, они. Ee, Türkçe konuşurken biz e, şahis zamirlerini e, kullanırken biz e, kişisel ekleri kullanıyoruz. Mesela ben doktorum, sen doktorsun, o doktor, biz doktoruz, siz doktorsunuz, onlar doktorlar. Ee, kişisel zamirleri, e, ekleri ım, im, sın, sin, sun, sün e, filan falan. Ama Rus dilinde kişisel ekleri yok. Biz kullanmıyoruz. Bu çok hafif. Mesela ben doktorum. Doktor Rusça врач olur. Врач, doktor, врач. Bu yüzden pozitif biçim. Ben doktorum. Я врач. Bakın hiç e, kişisel ekleri biz e, e, kullanmıyoruz. Ты врач. Sen doktorsun. Я врач. Ben doktorum. Ты врач. Sen doktorsun. Он врач. Erkek. Она врач. Bayan için. Она врач. Biz doktoruz. Çoğul. Siz doktorsunuz. Вы врачи. Biz doktoruz. Мы врачи. И bu çoğul. Вы врачи. Siz doktorsunuz. И çoğul. Onlar doktorlar. И çoğul. Они врачи. Я врач. Ben doktorum. Sen doktorsun. Ты врач. O doktor. Он врач. Erkek için. Она врач. Bayan için. Biz doktoruz. Мы, biz. Врачи. Siz doktorsunuz. Вы врачи. Onlar doktorlar. Они врачи. Они врачи. İşte bu pozitif biçim. Eğer negatif biçim e, Kullansak e, böyle olur. Я не врач. Не değil anlamına geliyor. Ama negatif biçimdeki e, negatif biçiminde de hiç e, kişisel ekleri yok. Mesela ben doktor değilim, sen doktor değilsin, biz doktor değiliz. Ama burada çok çok hafif. Ben doktor değilim. Я не врач. Sen doktor değilsin. Ты не врач. O doktor değil. Он yoksa она не врач. Biz doktor değiliz. Мы не врачи. Siz doktor değilsiniz. Вы не врачи. Onlar doktor, onlar doktor değiller. Они не врачи. Gerçekten aynı ama biz не ekini kullanıyoruz. Не değil anlamına geliyor. Я не врач. Ben doktor değilim. Я не врач. Ben doktor değilim. Sen e, doktor değilsin. Ты не врач. Sen doktor değilsin. Ты не врач. O doktor değil. Он не врач. Он не врач. O doktor değil. Мы не врачи. Biz doktor değiliz. Biz, мы doktor değiliz. Мы не врачи. İşte bu. İşte biz pozitif biçim ve negatif biçim hakkında konuştuk. Şimdi soru biçim hakkında konuşalım. Biliyorsanız, biliyorsunuz ki soru biçim, soru biçim Türk dilinde biz mesela sorgulayıcı tonlama kullanıyoruz. Sorgulayıcı tonlama. Mesela sen doktor musun? Ты врач? Ben doktor muyum? Я врач? O doktor mu? Он врач? Biz doktor muyuz? Мы врачи. Soru biçim pozitif biçim e, biç, e, biçimine çok benziyor. Çok çok benziyor. Gerçekten aynı ama e, biz soru sorarken biz e, sorgulayıcı tonlamayı e, kullanıyoruz. Mesela я врач, ben doktorum. Ben doktor muyum? Я врач? Aynı. Я врач, ben doktorum. Ama я врач? Ben я врач? Ben doktor mi? Ben doktor muyum? Ты врач, sen doktorsun. Ты врач? Ты врач? Sen doktor musun? Biz doktoruz.
Мы врачи? Biz doktor muyuz? Вы врачи, siz doktorsunuz. Вы врачи? Siz doktor musunuz? Çok hafif, çok basit. Aa, bana göre sizin için çok kolay geliyor ve e, her şeyi anladınız. Ama hadi çoğul hakkında konuşalım. Mesela aa, biz böyle aa, cümlelerde çoğul görüyorsunuz. İ harfi çoğulu gösteriyor. Mesela мы врачи, мы доктора. Вы врачи, siz doktorsunuz. Onlar doktorlar, они врачи. Rus dilinde çoğul мягкий знак, а, я, ı ve i harf ile e, kuruyor. Tekrar. Rus, e, Rus dilinde çoğul ya, мях, e, ya, ı, i a, harflarla ku- e, kuruyor. Mesela a, тапки, terlikler, мозги, beyinler, тряпки, silgiler, цветы, çiçekler, агенты, ajanlar, костры, ateşler. Eğer e, Rus sözü мягкий знак harfına bitse, biz çoğul ya harfla kurabiliriz. Eğer Rus e, sözü T harfına bitse, T harfla bitse, biz çoğul I a, harfla kurabiliriz. Eğer a, Rus sözü K yoksa G harfla bitse, biz çoğul I harfla kur- kurabiliriz. Mesela a, тапок, terlik, bir terlik, terlikler, тапки, мозг, beyin, beyinler, мозги, тряпка, silgi, тряпка, K, silgiler, тряпки. Eğer e, sözde T harf olsa, T, çoğul I harfla kurabilir. Mesela костер. Bakın bu sözde T harfi var. Bu yüzden biz çoğul I harfiyle kura, kurabiliriz. Костры, ateşler. Yoksa цветок, çiçek, цветок, цветок. Aa, bu söz, bu sözün içinde T harfi var. Bu yüzden biz çoğul, çoğulu I harfiyle kurabiliriz. Цветы, цветы, çiçekler.
Güzel. Aa, сучья. Aa, сучок mesela bu e, ağaçların dalı. Dallar. Dalar. Сучья, колья e, ve filan falan. İşte bu saygılı arkadaşlarım. Umarım aa, her şeyi anladınız. Dikkatlerinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakınız.